Evet arkadaşlar, Vietnam Old Quarter'da Hoan Kiem'de Note Cafe diye bir kafe var. Orada ne deneyeceğiz abi? Yumurtalı kahve. Vietnam'a özgü. Ben merak ettim. Şöyle bir şey yazdım da. Şimdi kadına göstereceğim. Çok merak ettim. Gönüllü olarak mı yapıyor? Tenha bir yerde. Hiç böyle bir yerde yaptırmadım. İlk defa yaptım. Adam bu kadar bir şey vardı diye almadı parayı. It's go, Google, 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 uh, my internet, no internet. Şöyle cenazeye getiriyorlar. Tören yapıyorlar. Bak bak bak. Çal çal al çıkacağım. Geri zekalı mal. Bura dolu. Şimdi böyle bir uygulama indirdim. Çevrim dışı harita. Ha, çok iyi çalışmıyor ama en azından nerede olduğumuzu falan gösteriyor ya internetsiz. Ya var ya, hasta etti benim bu Vietnam ya. Mide bulantısı için, hastalık için, ne bileyim Allah korusun kötü hastalıklar kaparsın lan burada sen. Sorayım dur, adama sorayım dur. Sorry. Böyle. Heh, aferin. Soğancı. Soğan, soğan, soğan. Ablam soğan satıyor. Doğru yerdeyiz. Düz gidiyoruz. Aa, sanki bak biraz korna duruldu. Bakalım kaç dakika <laughs> korna olmayacak. Çok merak ediyorum. Ha başladı bak. Saniye söyledim de. Abi bunlar ne zoru var ya. Adam mesela boş duruyor. Boş yol bomboş. Bak çalıyor. Mesela bazen yol bomboş yine çalıyor. Adam alışkanlık haline getirmiş. Öyle yaşamaktan bıktım ben usta. Ablam cips satıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi Vietnam Old Quarter'da Hoan Kiem'de Note Cafe diye bir kafe var. Orada ne deneyeceğiz abi? Yumurtalı kahve. Vietnam'a özgü. Bak bak bak. Çal çal al çıkacağım. Geri zekalı mal. Ya dur dayı, sinirliyim zaten ya. Şurası The Note Cafe.
Dedim.
Hem de fiyatlara bakarız. Ha, self servis mi?
Alacağım. Evet. Buradan mı alıyorsun bence?
Bilmiyorum ki.
Sen
Ee, neydi? Egg, egg e, kafe.
Coffee?
Yes.
Coffee?
Small egg cafe.
No.
Hazır dene.
Hazelnut cappuccino. Yes.
Small or big?
Small.
Anything else?
No.
Evet arkadaşlar, böyle her yerde notlar var. Oğlum bura ne lan böyle? Tövbe estağfurullah azim ya Rabbi ya Resulallah. Nereye getirdin lan beni sen? Bura dolu. Üst boş mu acaba? Ben üste bakıyorum.
Şurada oturalım mı? Şöyle yüz bin ödedik abi. Şöyle ortam şöyle işte ya. Her yerde notlar var. Birazdan biz de yapıştıracağız buraya not. Öyle işte. Neyse görüşmek üzere. Birazdan. Şey yapmayın ya. Sinirlenmeyin tamam. Fazla kalmayacağız. Bir kahve ederken çekeceğim, merak etmeyin. Her kaç şimdi not yazacağız. Türkiye. Nerelisin diyor. Türkiye dedik. Aşkım kağıdı çeksene. Yazıyoruz burada o kadar. Değil mi? Hiç çekmiyor değil mi? Bence de kameramanı değiştirmem lazım ya.
İnşallah bir gün Vietnam'da korna ses.
Korna sesi biter ve köpek yemezler. Yazdım. Yemeyin lan köpek mepek. Şimdi yumurtalı kahve deniyoruz. Şöyle göstereyim size bir saniye. Kahvemiz bu şekilde geldi. İlk önce böyle karıştırmadan üstünden yiyeceğim. Daha sonra şey yapacağım. Karıştırıp yiyeceğim. Şimdi böyle bir alayım. Allah'ım güzel olacağına inanmıyorum da neyse. Yumurta tadı yok. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi iyice karıştırıyorum. Karıştır, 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 karıştır. Titret. Yani sütlü bir kahve işte ya. Hiç yumurta tadı yok. Bir şey yok. Ya kıvamı falan fena değil de. Ama gerek yok ya. Normal düz kahve içiyorum ben. Sütsüz, mütsüz, sade. Melisa'yı denetiyoruz. Hiç yumurta tadı var mı sence?
Yok ama kıvamı.
Kıvamı katı.
Kıvamı değişik.
Böyle dudağım dudağına yapışıyor biraz. Ya kahve buz gibi. Soğuk kahve mi olur kardeşim?
Hmm, güzelmiş benim kahve.
Hmm, Melisa da şöyle bir kahve aldı. Bu da fındıklı bir kahve. Şu kahvemi deneyeyim ya.
Ve dikkat et, ben tam içmedim, sıcak olmasın.
Melisa'nın kahvesini denedim. O fındıklı kahveyi denedim.
Benimki daha güzel senin.
Ee, bir saniye bir konuşmadık. Hemen size söylüyorum tarifini. Gidiyorsunuz Bime markete işte neyse. Nescafe, orada F, orada fındıklı kahve var. İkisi bir arada. Hatta üçü bir arada da var. Fındıklı kahve aynısı. Ya bence denenmez. Ya bu parayı da vermez. Ne kadar yüz bin ödedik. elli beş bin.
Sanki sen ne beğeniyorsun ki yani? Her şeyde memnuniyetsizsin ya.
Ben düz kahve. Diyen kişiye bakın. Geldiğinden beri üç dört önle ayakta. Yani bir şey yemiyor. En azından bir sürü şey denedim. Gördünüz yani. Biz burada bir beş on dakika takılalım, sonra Highland'e gideceğiz. Orada içeceğiz kahveyi.
Halen oraya gideceğiz ha.
Ya burası beni cezbetmedi ya. Güzel değil çünkü. Kahveyi de içemeyeceğiz. Böyle kaldı. İçmem yani ben bu kahveyi.
Notumuzu da yazdık buraya abi. Şöyle notlar yazdım. Birkaç tane daha yazacağım. Bekle. E, notumuzu yapıştırdık. Birinci notumu okuyorum abi. Ender Mazman, inşallah bir gün Vietnam'da korna sesi biter ve köpek yemezler yazdım. Burada da Melisa Mazman, Ender Mazman tarih attım. Bu şekilde hastayım, boğazım çok kötü, midem bulanıyor ama elimden geldiği kadar gezmeye çalışıyorum. Full günde yaklaşık bir beş on kilometre kadar yürüyorum, belki daha fazla. Oradan oraya, her yeri inine kadar giriyorum yani. Hanoi'nin var ya, girmediğim deliği kalmadı artık. Sence burada dinlenilir mi aşkım? Bence değil. Korna sesinden gına geldi artık ya. Biz böyle yürüyoruz işte. Hem etrafa bakıyoruz hem de yiyecek bir şeyler, eczane. Ben merak ettim. Şöyle bir şey yazdım da. Şimdi kadına göstereceğim. Çok merak ettim. Gönüllü olarak mı yapıyorlar? Sorry. Oh, okay. Bravo. Gönüllü müymüş? Ben gönüllü olarak evet dedi.
Ben öyle anladım.
Okey, gidebiliriz.
他有微信嘛？你们谁跟他有微信？
Garip. Eğer gerçekten öyleyse gerçekten tebrik ederim yani. İnsanlar da çok bence samimi ya. Sinirlisi de sinirli, <laughs> iyisi de iyisi yani. Ortası yok. Şimdi arkadaşlar e, yürürken şöyle bir katedral gördük. Dedik bir önüne gidelim. Herkes toplanmış şurada. Şöyle bayağı kalabalık. Şurada Burger King var. Wow, özledim lan burger. Dediğim gibi medeniyetten uzaklar, yaya yolundayız. Bekliyoruz. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Sorry. Şöyle bir katedral. Herhalde katedral diyorum da inanın bilmiyorum ne olduğunu.
Okay.
Bence katedral ama. Ana haberden herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bir otobüs geldi. Bilmiyorum neden. Biri mi ölmüş? Ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Ha şöyle ikinci otobüs de geldi. Abi bir kadın ölmüş ya da bilmiyorum ki, baksana kadının resmini taşıyorlar.
Herkes başına böyle beyaz bir şey bağlamış. Kadınlar, erkekler. Böyle cenazeye getiriyorlar. Tören yapıyorlar. Şimdi böyle bir Burger King ve Popeyes'a geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz bakalım.
One big burger and one medium burger.
iki yüz otuz beş binden gücü. iki, two.
Yes, two.
Two burger. Oha.
One big and one medium.
Bir tane büyük burger, bir tanesi orta boyut burger.
Aa. Okey, patlat.
Okay.
Ama patates falan içinde değil galiba.
E, patates, patates no? Potato no?
Ta-
Pom, pommes ne? Nerede lan? No?
No, just a drink refill.
Aa. Aa, okey. Dur bakalım, düşüneceğiz dur. Is combo potato cola.
Yes.
Ha, okey. This one. Onu mu alayım ya da? Okay, go. This one.
Şeysiz.
Ne diyorlar? Test test.
Taste test.
Taste test, taste.
Taste test.
Neyse işte yüz elli bin, yüz elli dört bin ödeyeceğiz şimdi. Okay. Evet arkadaşlar, şimdi o hemen o katedralin yanında bir Burger King gördük. Şöyle bir siyah burger söyledim. Bu da hediyesi. Toplam ne kadar ödedim? yüz elli dört bin dong mu ödedik? Ee, sanırım. yüz elli dört ise iki yüz elli dört T L gibi düşünün. İlk defa deniyorum. Hmm. Vallahi lezzetli. Barbekü soslu. Güzel. Neyse arkadaşlar, biz yiyelim, daha sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, size Hanoi'yi gezdirmeye devam ediyorum abi. Her deliğe gittim. Her ine girdim. Yani girmediğim hiçbir yer yok. Şurada bir eczane var. Bir eczaneye bir ilaç soracağım. Çeviriye yazayım. Ben şimdi boğazım ağrıyor yazacağım. Şimdi girelim abi eczaneye. It's go Google Google, Google uh, my internet, no internet. Sana bir ilaç göstersem o bana çok iyi geliyor aslında. Onu bana verebilir misin? Ya da ona benzer bir ilaç. Şimdi içeriğini göstereceğim ilacın. İnternette bağlandık.
You, you fever.
Yes. Bilmiyorum, var mı acaba?
You, you fever.
Yes. Bilmiyorum, var mı acaba? Bilmiyorum. Herhalde. Şimdi ilacı aldım ben. Ee, şimdi bir masaj yaptıracağım. Çok kötüyüm. Belki iyi gelir bana. Ama ben ne yaptıracağımı söylemedim. Body masajı yaptıracağım. Tenha bir yerde. Hiç böyle bir yerde yaptırmadım. İlk defa yaptırıyorum. Normalde lüks yerlerde yaptırıyorum. Bu sefer dedik ara sokakta yaptıracak. Body masaj, okey? Body masaj.
Body massage.
Yes. Yes, yes.
Uh, you take up here, uh, put in.
Misket limon var abi içinde. Bunu dökeceğiz abi bunu da.
Tamam.
Ya ben su içmem burada da.
Pardon.
Arkadaşlar şimdi masajdan çıktım ben. Şöyle göstereyim, ara yolda bir yerde yaptırdık. Yarısını bir arkadaş yaptı, diğer yarısını başka bir arkadaş. Çok saçma bir şeydi ama güzeldi ya. Biraz kendime geldim.
Kaos ya, yemin ederim. Ortalık elli altı.
I felt it's always a mistake.
Onlar Avrupalı şey zannetti. Kendi ülkelerindeki gibi şey zannetti herhalde. Yaya yolunda duracaklar, yeşil yanmış falan, kendi yolları falan zannetti de. Öyle değil abla. Vallahi öyle değil. Çok denedik. Oysa ki soğuk bir Hanoi günü. Gündüz sıcak da şimdi bayağı soğudu hava ya. yetmiş dakika masaj yaptırdık. iki yüz bin dong ödedik abi. Çok iyi. Ses kontrol bir iki bir iki. Şimdi burada şöyle bir booking ofisler var. Onlara sorduk. Adam bir kadın bir euroya yirmi altı verdi. yirmi altı bin. Buraya sorayım. Alo.
You change money?
Buraya sorayım ya, gel.
Oh, you change. Uh, oh no, because you change small note. Uh, only twenty-six thousand đồng, but much broken.
Hmm.
Allah'ım şunu alın.
Uh, is problem?
Okay, you can. Boş ver gidelim.
Okay.
Thank you.
Yes.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver Allah. Enteresan ya. Yeminle hayatımda böyle bir saçmalık görmedim ya. Adam bu kadar bir şey vardı diye almadı parayı.
Yeah, maybe this one they not take this.
Okay.
Yeah, so
Okay. No, no, it's okay. You can give us. No problem. Thank you.
Şaka gibi ya. Malla mulla. Adam para beğenmiyor ya. Allah'ım delireceğim ya. Çok saçma ya. Para para da ya. Yırtık da değil. Ufacık bir fermuardan dolayı. Turist diye bir yer var. Kadın vallahi hiç paraya bile bakmadı da pat bozdurdu. Hem de yirmi altıdan bozdu. Diğerleri gibi. O salaklar gibi incelemedi. Bir saat incelediler. Ufacık bir şeyden dolayı ya. Adam diyor biz bunu alamayız, bankada veremeyiz falan diyor. İki, iki tane alabilirsin. Bir tane bundan al.
Tamam.
Ya bu da güzel ya. Ha şu da güzel bak, Vietnam.
Var.
Yok yok oraya alma ya. <laughs> Yöresel bir şey al.
Bu ne?
Neyse biz de alalım, sonra açarım kamerayı. Alo. <laughs> Allah seni kahretsin.
Yeah, gonna hold it.
No.
Yeah, we got uh,
No price?
yeah, I see.
Ama sen yahu diyecek ki korktu.
Sen neyden korkuyorsun ya? Ben fiyatları soracağım, merak ettim.
We got this is our set menu.
Bilmiyorum. Oğlum çok pahalı, dur.
Yeah, and uh, and we also have oyster and clams, many type of clams.
Hı hı. Aşkım yer misin?
Hayatta ama oturabiliriz tabii.
Okay. Okay, thank you brother.
Yeah, mostly with
Thank you. Thank you brother.
Şimdi birincisi yemekte sınıfta kaldı. İkincisi temizlikte sınıfta kaldı, hijyende. Üçüncüsü korna sesi, gürültü, çok gürültülü. Ondan sonra gece hayatı hoşuma gitmedi. O yüzden çok içeri falan girmedim. Evet arkadaşlar, şimdi bir Hint mutfağına geldik. Körili bir tavuk söyledik. Onu yiyeceğiz. Bir de sarımsaklı ekmek. Önce rest-, bir önceki restoran güzeldi. Orada daha lüks, daha temiz. Fakat orada hem pahalı hem de içerisinde çok tavuk yoktu. Şimdi yemeğimiz geldi işte. Ben deneyeceğim. Bu bak tavuk doldurmuş bunda mesela. Farkı var. Bir de daha ucuz. yüz elli bin dong. Burada full yani şunu denemedim ama bayağı bir tavuk var sanırım. Onu da yorumlayacağım birazdan. Sarımsaklı ekmek falan güzel görünüyor şimdi. Sadece tek sorun abi hijyen. E şimdi size göstereyim. Duvarlar küflü müflü ya valla. Şöyle bir ekmek, şöyle bir pilav söyledik, soslar. Melisa. Burası da şey. Gördünüz mü bilmiyorum. Arkamda zaten hiç söylemek istemiyorum ama deneyeceğim abi, yapacak bir şey yok. Ölek mi açlıktan? Hep McDonald's, McDonald's, Burger King yemiyor. Ya dünkü yediğim gerçekten çok güzel. Arkadaş ta-, şey dedi bana, chicken masala ye dedi. Gerçekten hakkını vermiş adam, yani lezzetliydi. Gerçekten güzeldi. Yani yerseniz Hint restoranında chicken masala'yı öneririm. Bir de sarımsaklı ekmek hoşuma gitti. Hmm.
Nasıl Mutlu?
Güzel, kötü değil. Bu farklı bir şey. Dün yediğimiz chicken masala, bu körili bir masala. İsmi tam neydi hatırlıyor musun? Ben şu yemeğimi yiyeyim. Daha sonra tekrar açacağım. Evet <coughs> arkadaşlar, biz çıktık. İsmi Rajasthan, Royal Rajasthan diye bir yer. Buradaydık. Bugün burada yemek yedik. Yani şöyle değerlendireyim. Yemek lezzetliydi, kötü değildi. Gerçekten hoşuma gitti. Ama temizlik falan beklemeyen, yani temiz değildi. Yani şöyle temiz değildi. İçerisi küflüydü, tuvaleti kirliydi. O şekilde şimdi otele gidiyoruz. Bir eşyaları falan toplayacağız, valizimizi hazırlayacağız. Sabah yola çıkacağız kahvaltı yapıp. Hanoi gezimiz burada sona ermiştir. <laughs> Yarın sabah görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi hiç unutmayın abi. Siz beğendikçe, takip ettikçe ben video atmaya devam edeceğim. Ve dünyanın en ücra köşelerine kadar gideceğim. Bayağı bir yeri gezeceğiz inşallah ya. Güzel görüntüler yakalayacağız. Merak ettiğiniz bir şey olursa zaten e, yorumlara yazarsınız. Hepsini yanıtlayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.